Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde zeytinyağı sıkabilir miyiz? Bunu göreceğiz. Bu gördüğünüz zeytinleri ben geçen hafta topladım. İş yoğunluğundan ötürü e, bunlara bir işlem yapamadım. Şimdi öncelikle bunları bir tartacağım. Ne kadar geliyor. Ondan sonra e, şöyle bir üzerine şu an sıcak su ısıtıyorum. Su kaynatacağım. Ve daha sonra sıcak su altında bildiğiniz üzere zeytinyağı daha çok çözünüyor. Ve şöyle bir tahta mekanizma yaparak bunun arasında sıkıştırarak yağını çıkartmaya çalışacağım. Önce çekirdeklerini ayıracağım. Normalde fabrika ortamında bu çekirdeğinle öğütülüyor. Fakat ben bu işlemi o şekilde yapamayacağım. Şimdi şuraya bir şunu koyalım. Evet, bunun da arasını aldık. Bunu da tartacağım çünkü bu hafif. Tartım çok ağır değil. Toplaya toplaya elde edeceğiz. yüz elli bir gram birincisi. iki yüz elli gram oldu. Şu yapraklarını atacağım. Bu biraz beklediği için kendisi zaten yağını biraz salmış. iki yüz elli, üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş. üç yüz yetmiş beş gram zeytinim var. Evet. Şimdi teraziyle işim bitti. En son bir de yağımı ölçeceğim. Şimdi bunların çekirdeklerini ayıracağız. Ve e, şu bezin içinde sıkmaya çalışacağım dediğim gibi. Evet, şimdi bunların çekirdeklerini ayırma çok başarılı olamadım ben. Birkaç tanesini ayırdım fakat e, çok fazla şey kaybı oluyor. Muhtemelen kayıp olacak. O yüzden kalan kısmı ezerek, daha çok ezip e, ilk önce şeylerini ayıracağım bu bez poşetin içinde. Daha sonra sıcak su bolaca, bocala edeceğim üzerine. Ve en son çekirdeklerini çıkarıp e, çekirdeklerini de tartacağım. Yani e, bakalım üç yüz yetmiş beş kilo zeytinin ne kadarı çekirdek, ne kadarı yağ, ne kadar şey çıkartabiliyoruz.
Evet. Bu biraz beklemiş bir zeytin. O yüzden böyle hafif küflenmeler falan var gördüğünüz gibi. Ee, normalde bu asiditeyi arttıran bir şey. Fakat bakalım ne kadar yağ elde edeceğiz. Çünkü yağ sıcak su dökeceğim üzerine. Yağın daha çok çıkması için. Ee, bildiğiniz gibi sıcak su e, yağ suyun üzerine çıkacağı için, sudan daha hafif bir e, şey olduğu için suyun üzerine çıkacak. Ve suyun üzerine çıktığı için de daha çok şey elde edeceğim. Yani daha yağ verimim daha artacak. Yaklaşık dört tane falan zeytin çıkarmışım. Çok fazla çıkaramadım. Şimdi hep birlikte başlayalım.
Evet. Gördüğünüz gibi çok az çıktı aslında.
Bu kırmızı su işte. Bu zeytin sıkarken de bu su ortaya çıkıyor. Göründüğü üzere. Zeytinyağı aslında bir meyve suyu.
Evet, çekirdeklerini ayırdım. Bu kadar kaldı içindeki posa. Şimdi bunu son biraz daha sıkacağım. Ve kalanı çöp olacak.
Gördüğünüz gibi hafiften akıyor. Sıcak su döküyorum biraz daha. Salsın diye. Bildiğiniz üzere zeytinyağını sıcak su altında salıyor. Tamam. Bununla işim bitti. Son bir sıkacağım. Bunun içinde çekirdek kalmadı zaten. Evet. Şimdi şuraları bir suyla yıkayıp bunu da sıcak suyla. Sanırım şu üstte toplanan kısım yağ. Posa bu kadar kaldı. Çekirdeği ayırdım. Çekirdeği de tartacağım. Çekirdek beklediğimden çok çıktı. Zeytinler biraz küçüktü gerçi. Bunun yağ üstte çıkmasını bekliyorum. Bunu bir şeyle sıyırıp böyle kaşıkla falan alıp ayrı bir kaba aktarmam gerekiyor şu an. Sanırım bunlar. O şeyli kırmızı sulu şey. Bunun altında su olacak. Üstünde yağ çıkması lazım. Fakat yağ o kadar az oldu ki sanırım şu üstte parlayan kısım. Yani bu kadar zeytinden ee, çok az bir yağ elde ettik. Normalde yirmide otuzda bir falan vermesi lazım. üç yüz gramda yaklaşık on gram civarı bir yağ aslında elde edilmesi gerekiyor. Yani yağ üstte görüyorum. Böyle parlıyor hafiften. Şöyle suya suya doğru açıyla bakınca görünüyor aslında yağın parlaması. Fakat bu Evet, sarı renkli bir yağ elde edemedik. Fakat bunun altındaki şey, üstünü toplayalım komple. Bakalım ne elde edeceğiz. Buna kırmızı su deniyor. Zeytinin kırmızı suyu. Aslında bir nevi meyve suyu. Evet, şu kaşığın üstünde görüyorsunuz toplandı aslında birazcık yağ. Yani çok az yağ damlacıkları oluştu bunun içi. Bunun daha yoğun olduğu için. Şuradan görünüyor. İşte onlar yağ. Çok az yani, bu kadar zeytinden bir iki şey kadar yağ elde ettik. Bir iki damla kadar yağ elde etmiş olduk. Bir kısmı da bu kaşıkta kaldı falan. Çünkü çekiyor yani, kütle çekim prensibine göre. Muhtemelen bunun bir kısmı da şeyde kaldı. Bu filenin dışında kaldı. Çünkü bu da yağı emen bir şey. Yapı. Yani sonuç olarak Evde yapılan sıkımla şunun üzerinde gördüğünüz damlacık yağları elde edebildik sadece. Şöyle daha iyi gösteriliyor. Evet, şu üzerinde gördüğünüz damlacık olarak yağları elde edebildik sadece. üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş gram zeytinden beş altı damla, on damla yağ elde ettik. Yani çok başarılı bir deney olmadı. Fakat ben yapılabiliyor mu, ne kadar yapılıyor vesaire. Tabii kütle daha çok olunca daha çok yağ elde edileceğine eminim. Fakat bu şartlar altında bu kadar yağ elde edebildik. Şimdi bu zeytin çekirdeklerini tekrar tartacağım. Ne kadar çekirdek çıktı, ne kadar şey çıktı. Onu görmek için sanırım bu elli üç gram falandı. yüz elli yedi grammış. Darasını al-, alacağım şimdi. altmış gram da darası var. Yani doksan gram falan çekirdek çıktı. üç yüz yetmiş beş gramdan doksan küsür. Evet. doksan beş doksan sekiz gram falan. Deney bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi şu damlacıkların bir tadına bakacağım. Güzel mi diye. Biraz kırmızı suyun tadı var fakat, e, zeytinyağı tadını alabiliyorum yani bir damla şeyden. Ama dediğim gibi yani çok başarılı bir deney olmadı. Ve yani çok az bir zeytinim olduğu için, bu deneye ayırdığım zeytin miktarı da çok az olduğu için aslında çok başarılı olmadı. Evet, bakın bunu yıkadım. Bundan bile çıkan yağlar var. Yani tamam yağ elde edemedim ama muhtemelen buna yapışan yağlar vesaire kayıplar. Ee, yaklaşık bir on gram falan yağ alacaktım. Bunu engelledi. Bu tür videoların devamı için beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.